Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Galatasaray Çaykur Rize maçıyla beraberiz. Az önce biten maçı Galatasaray 3-1 kazandı. Bakalım maçla ilgili neler olmuş. Aslında maça Galatasaray'ın hani fırtına gibi girişini bekliyorduk ama öyle olmadı. Galatasaray ilk yarı pozisyonu üretmekte. İyi kapanan Çaykur Rize'ye karşı doğru kapanan, hatta öyle söyleyeyim, pozisyon üretmekte zorlandı. Bir Abdülkerim'in yaptığı orta var. O da direğe çarptı. Onun dışında bir iki kafa vuruşu var Cılız. Ve Sanchez'in golü geldi kornerden. Yapılan ortaya Sanchez kafayı vurdu ve golü attı. Arka direkte de Torreira'nın yanında bir Rizeli oyuncu vardı. Şimdi İngiltere'de yapılan bir istatistikten bahsedeyim. Kornerden gelen topların %79'u arka direğe gidiyor. Şimdi bizim teknik direktörler genelde arka direğe adam koymuyorlar, ön direğe koyuyorlar ya da arka direğe yakın bir yere koymuyorlar. Konumlandırsaydı orada misal golü yemezdi. Ayrıca ilk yarıda iki tane de VAR'dan dönen Rize golü var ki yani milimetrik var golleri. Bir tanesinde de zaten Ali Sowe dokunuyor. Dokunmasa iş değişebilirdi. İkinci yarıya Galatasaray derli toplu başladı. Baskılı başladı. Sol kanattan Abdülkerim'in getirdiği topla da golü yaptı. 2-0'ı yakaladıktan sonra şimdi Çaykur Rize oynamaya başladı. Özellikle bir kornerden yapılan bir orta. Onda bir oluşan karambolü yani müthiş direğin dibinden çıktı top. Arkasından gol geldi Varaşanovic'le. Yani şunu söylemek gerekir ki Galatasaray kendi attığı, daha önce attığı golün benzerini yedi. Daha sonra Icardi ile attı golü. Yani ön alan baskısını yaptı. Yani Çaykur Rizespor'a değinmek gerekirse yani 3 yıldır İlhan Palut takımın başında. Daha önceki maçlarında da hem Galatasaray'a hem Fenerbahçe'ye hem de Beşiktaş'a yani iyi geldiği maçlarda bile çok farklı mağlup olmuştu. Ben bugünkü karşılaşmada Rizespor'u beğendim şöyle. Onu da açıklayayım. Yani alanı iyi kapattı ve pasla çıktı Galatasaray'a karşı. Zaten Galatasaray'ı başka türlü durduramazsın. Yani bir Anadolu takımının Galatasaray'ı durdurmak istediğimesinin yani isterken de bunu ancak pasla yapabileceğini gösterdi. Yani Rizespor doğru emin adımlarla bu şekilde oynamaya devam ederse daha iyi yerlere gelebilir. Ama skor tabii ki Galatasaray'ın lehine 3-1 oldu. Efendim benden bu akşamlık bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.